İşte erzak getireceğiz size dediler. Kayada imzala dediler. Para vereceğiz gelecek size dedi. Yardım gelecek dedi. İmzalattılar. Kalktı gitti bayan. Bir de adliyenin önünde attırdılar.
Bir adliyenin önünde var.
Bu, bunu imzalayabilir misiniz dedi. Burada bir şey, bir şey, bu imzanın bir şeysi yok dedi. Etkisi yok dedi. Şurayı imzalayın dedi. Yok, okutmadılar. Dürdü, bıktı, yırttı attılar. Para nerede? Para yok. Dolar gibi gören kim? Ömrümüzde görmedik doları. Üçkağıtçı yalan dolanla işte nasıl benim hakkı da alayım diye çalışıyor. Oğlan, oğlumu kandırmış, kana beni de kandırın diye özeniyor.
Abi beni götürdüler gecenin bir saatinde içki mişki alıp yanında kadın bayan da beraber. Beni orada zorlayarak kağıdı okutmadan bana imza attırdılar. Ne için okuma dediler. Okumaya gerek yok dediler. Bana imza attırdılar. Beni dolandırdılar. İftirayla, tehditle, baskıyla beni dolandırdılar. Başka bir yere satmak istemediğimiz yeri gösterip evin üstlerinin olduğu gibi bizi dolandırdılar yani. Tehdit edip, sahtekarlık yapıp, iftira atıp dolandırdılar bizi yani. Biz satmak istemedik. Bir yere satam derken satmak istemedik. Bizi dolandırıp evimiz, evimizin olduğu yerleri komple imza attırıp dolandırdılar. Aldılar yani, dolandırdılar. Yok, okutmadılar. Okumaya gerek yok dediler. Ellerini kapattılar. Okuma dediler. İyiliğin için, senin için dedi. Okumanıza gerek yok dedi. Kapattılar yazıyı. Hiçbir şey okumadan imzalatıp hatta olmadı deyip tekrar imzalattırdılar. Bize para vermediler. yüz, yüz bin verdikleri para onu da düzgün vermediler abi. Para mara falan görmedik. iki yüz elli bin diye konuştular. Bize yüz bin para verdiler. Bizi dolandırdılar. Arazinin değeri şu anda abi o, o zaman dersek hani şimdikine bastırdık yani nereden baksan yirmi otuz milyon arazinin değeri. Yani iki, iki dönüm var abi. iki dönüm. Aynen içinde evler de var. Üç tane ev, depolar var, ahırlar var. Biz kullanıyorduk bunları. Bizleri bu şekilde yani sahtekarlıkla dolandırdılar bizi yani imza attırıp okumadığımız kağıtlara imza attırıp başka bir yerden doldurduk getirip sahte bir şekilde bize imza attırdılar. Dolandırdılar.